Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik çalışma kitabımızın sayfa yüz yirmi dördünü ve yüz yirmi beşini yapacağız. Haydi uzatmadan başlayalım. Burada paralarımız konusunu yapacağız. Burada Bilge Pınar demiş, birler ve onlar basamağı sıfır olan kuruş miktarlarını liraya çevirmek için zihinden bölme yapılır ve iki sıfır silinir. Lirayı kuruşa çevirmek için zihinden çarpma yapılır ve para miktarı miktarlarına iki sıfır eklenir demiş. Ee, sorumuz aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını hesaplayarak karşılarına yazınız. Ee, ürünler e, burada vermiş. Ee, çikolata, kitap, şeker ve ekmek. Buradan bize dört tane yirmi beş kuruş vermiş. Bir, iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş yapıyor. Yani burada da dört tane vermiş. Yani bir T L yapar. Buraya bir T L yapalım. Ay, L'yi birazcık şey yaptım arkadaşlar. Yamuk yaptım. Silelim. Elim çaprazı değdi. Evet. E, <clears throat> kitaba da dört tane, beş tane pardon, bir lira vermiş arkadaşlar. Zaten çok kolay. beş çarpı bir, beş. Çok kolay bu da. Evet, burada da bize gene beş tane on kuruş vermiş. elli kuruş yapar değil mi? on, yirmi, otuz, kırk, elli yapar. Yani elli kuruş. Ben kısaltılmışını yazıyorum. E, sığsın diye. Burada da ekmek vermiş. bir T L ve yirmi beş kuruş vermiş. Çok kolay. bir yirmi beş. Evet, bir lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Burada da başka soru. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri tamamlayınız. Ne demiş? bir T L nokta nokta kuruş, bir T L yüz kuruş yapar arkadaşlar. Evet. iki tane yirmi beş kuruş nokta nokta kuruş demiş. iki tane yirmi beş kuruş arkadaşlar elli kuruş yapar. Ay, kuruş yazacaktım ama burada yazmış. üç tane bir T L nokta nokta T L çok kolay. Gene üç T L yapar. beş yüz yetmiş beş kuruş nokta nokta T L nokta nokta kuruş demiş. Burada beş T L yetmiş beş kuruş yapar. Burada demiş ki üç yüz kuruş artı üç yüz kuruş nokta nokta T L altı T L yapar. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? sekiz tane yirmi beş kuruş zaten iki T L yapar. dört tanesi eğer bir T L yapıyorsa. on tane elli kuruş nokta nokta T L demiş. Arkadaşlar on tane elli kuruş elli kuruş beş T L yapar.
yüz tane bir kuruş bir T L yapar arkadaşlar. iki T L nokta nokta kuruş iki T L iki yüz kuruş arkadaşlar. üç T L nokta nokta kuruş üç T L'de üç yüz kuruş. Evet arkadaşlar, yeni sayfaya geçtik. <clears throat> Problemler demiş. Örnek cüzdanında dört tane yirmi beş kuruş, beş tane bir T L, on tane on kuruş olan Uğras'ın toplam kaç lirası vardır demiş. Arkadaşlar burada çözüm demiş. Çözüm dört tane yirmi beş kuruş eşittir dört çarpı yirmi beş, yüz kuruş <clears throat> eşittir bir T L. beş tane bir T L eşittir beş çarpı bir eşittir beş T L demiş. on tane on kuruş eşittir on çarpı on eşittir yüz kuruş eşittir bir T L demiş. Uğras'ın beş artı bir artı bir eşittir yedi T L'si vardır demiş. Burada da bize sorumuzda diyor ki günde on beş lira harçlık alan Damla bir haftada kaç lira harçlık alır diyor. Arkadaşlar kaç lira harçlık alır buradan? Bir hafta yedi gün arkadaşlar. Burada yazalım ki bir hafta yedi gün eşittir yedi gün. Evet arkadaşlar, bir hafta yedi gün. on beş lira daha açık oluyormuş. yedi çarpı on beş yapacağız. Arkadaşlar yediyi oraya yazdım, pardon. Evet. Evet, beş çarpı yedi otuz beş yapar arkadaşlar. Hemen buraya elde var üç arkadaşlar. yedi çarpı bir eşittir yedi yapar. üçü de ekliyoruz arkadaşlar. on oluyor. Cevabımız yüz beş. İkinci soruya geçelim. Demiş ki marketten aldığı domatese beş yüz kuruş, salatalığa üç yüz kuruş, biberlere dört yüz kuruş, kuruş ödeyecek olan Can kasiyeri toplam kaç lira eder? Arkadaşlar ilk önce biz şunu yapalım. beş yüz kuruş beş T L yapar. üç yüz kuruş üç T L yapar. dört yüz kuruş dört T L yapar. Şimdi beş T L artı üç T L. Burada şöyle biz yapalım. Burada mesela beş artı üç artı dört arkadaşlar. Yaptım. Arkadaşlar ne oluyor? beş artı üç, sekiz, on da dört ekliyoruz, on iki yapıyor arkadaşlar. Cevabımız on iki. on iki T L ödemiştir arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kuruş olarak yazarsak da bin iki yüz kuruş yapar arkadaşlar. Evet, ama burada kuruş değil lira olarak demiş. Üçüncü soruya da geçtik. Babam taksitle dokuz yüz doksan beş T L'ye bilgisayar satın aldı. Bilgisayar ücretinin dört yüz yetmiş beş T L'sini peşin ödedi. Babamın taksitle ödeyeceği kaç lira borcu kaldı? Arkadaşlar bu çok kolay bir üçüncü sınıflar için. Arkadaşlar dokuz yüz doksan beşten dört yüz yetmiş beşi çıkartıyoruz. Evet, çıkartalım. beşten beş çıktı sıfır arkadaşlar. dokuzdan da yedi çıkınca arkadaşlar iki kalır. dokuzdan da dört çıktı beş kaldı arkadaşlar. beş yüz yirmi yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sonlandı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.